Ne yiyeceğiz?
Üç harften oluşuyor. Bir bakalım nedir acaba?
Biber mi yiyeceğiz?
Zıkkım var yersen. Yeter herhalde sana.
<laughs> Yeter.
Artık, artık bir alacağım, televizyonu büyüğünü alacağım. Var, yüz altı almayacağım. On ikiden alacağım, yüz yirmi üç yapar.
Kadri arabamıza sahip.
Ay tamam, pardon, bir saniye alıyorum.
Aa, bir şey diyeceğim. Ben şimdi sana tavuklu mantar yapacaktım ya.
Evet.
Bir şunu çek.
Evet.
Ee, vazgeçtim.
Neden?
Ne yapalım biliyor musun? Tavuklu şehriye var ya bugün yediğimiz kahvaltıda.
Evet.
Yok. Şehriyeli tavuklu salata mıydı?
Salata.
Neydi o ya?
Şehriyeli tavuklu dereotsuz salata.
Heh, onu yapayım mı? Onu mu yapayım?
Ta
Tavuklu mantarlı biberli. Üf.
Sote.
Ha, ha, ha. Sote. Ondan, ondan mı yapayım?
Sote. Sote.
Ha.
Tamam.
Hangisini yiyeceksin?
Sote.
Sote mi yiyeceksin?
Hı hı.
Benden günah gitti.
Tamam.
Tamam. O zaman zaten burada beş gün kalacağım.
Evet. <laughs>